Ben Zero.
Efendim. Herkese merhaba.
O da kardeşim Deniz. Şimdi sen şu third person'dan çık bekle.
Ama benden çıkmıyor musun? İkimiz aynı anda.
Ha. Tamam. <clears throat> Ben onun ayarlamalarını falan yaptım. Bu bölüm <laughs> izle. Deniz. <laughs> Aynı anda.
<laughs> Selam kanka.
<laughs>
Orada orada saklıyorum maalesef.
Makro.
Eve kaçtı. Geliyorum, gelemiyorum. Ben içeri giremiyorum. Anam nereye kaçtı? Yok artık. Sandığın içine mi girdin? İşte bilmiyorum bunlar ne demek olduğunu.
İngilizcen yok mu senin? <laughs> Yavrum evladım. Bu arada arkadaşlar.
Aa, yukarı kaçmışsın. Anladım. Aşağıda düşmüş olabilirsin. Anam buradan. Tavuklar niye güneş almayan bana saldırıyorlar?
Hayır.
Aman tanrım dedim.
Zıplıyorlar onlar.
Evet. Sana kadar geleyim bakalım. Kaç kattı ya bay. Ah. Evet. Sanırım öldüm. <gasps> Bu kim?
<laughs>
Bana vuruyor muydun?
Hayır.
<laughs> O çıt çıt değil. Aa, öldün. Aa, ölmedin, aşağı düş.
<laughs> Lan bir şey desen adam millete.
Ama.
Senin de videon çünkü. Evet arkadaşlar, Deniz'i belki tanıyanlarınız olur. Asphalt 8 Ofa Challenge'dan. <laughs> Kameraman olarak çalışıyor.
İniyorum.
<laughs> Maaş alamıyor.
<laughs> Maaşım yok, asgari ücret.
<laughs> Askeri ücret.
Geri. Tavukları öldürebilir miyim? Hı?
Dur bekle. Tavuklar şu hani şu ruhla beslenen bitkiden besleniyorlar.
Öldürebilir miyim?
Hayır öldürme.
Sen vurayım o zaman.
Vurma.
Sen vurayım. Algılamıyor. Aha. Çok güzel zıplıyor. Hemen kaçalım, bize saldırma. Aa, kim? Arım yanıyorum.
<laughs>
Oh my god, hiçbir şey göremiyorum. Öldüm sanırım. Aa, tavuk da orada bekliyor bak intikam için.
Şimdi dedi biliyor musun?
Beni öldür. Beni öldürebileceğini aklın kesiyor mu senin? Çat. Aa! <laughs> Yanıyorum dostlar.
Lan.
Of.
Lan.
Tenme.
<laughs>
Ya bu ne kundakçı pislik. İşte beni. Aa, güneş güneşi gör. <laughs> Kanalda kimse izlemeyecek.
He valla. <coughs> 35. bölüm bu arada.
Hele loy loy.
Ay.
Kibar yarim. Gel.
Ya ben çok günah işledim. Cehenneme gidiyorum.
Aa, hayır ben girmeyeceğim oraya.
Oo, sese efekte bak. Orada sanki orası cehennem değil.
Vay vay.
Cehennem olsa senin orada ne işin var çocuğum?
<laughs> Günah işledim. Ya bir sen de bir girsene Allah aşkına, çok zevkli.
<laughs> Vallahi hiç zevkli durmuyor. Neyse girelim. Aa,
Başın dönecek şimdi.
öldüm. Öldün mü? Yok da. Ya nereye ya?
<laughs>
<laughs>
Ana dur.
Zaten toprak.
Tamam arkadaşlar, gelip geri getireceğiz biz onu.
Kime?
Seni.
Öldün mü?
<laughs> Evet.
Aman tanrım dedim.
Evet arkadaşlar, geri geleceğiz.
Başladık. Ha, domuz en sevdiğim.
Evet ha.
Shark.
<laughs> Geri geberttin yalnız.
Nasıl öldü hemen? Bir vuruşa geberttim ha. Pat. Pat. Ölmüyor ya. <gasps> Yanıyorum. Çıt çıt ses çıkıyor benden ya. Aa, domuz, domuzcuk. Domuzcuğun üstüne oturup gidebiliyor musun?
Domuz elabetli domuz.
Sen de benim peşimdesin.
Gel lan biraz ağaç kes.
Domuz buraya.
Ağaç kes lan.
Domuz beni boğuyor diye çok hoşuma gidiyor.
<laughs> Domuz beni boğuyor. <laughs>
<laughs> Domuzun bizi boğduğunu hatırlıyor musun?
Evet, domuzun bizi boğduğunu.
Sen beni kundaklarsın ha. Ay.
Hayır. <laughs> Vururum valla. Anladın
Ne güzel mor oldun. Ya kılıcı çeviriyorsun çeviriyorsun. Son şey.
Deniz. Deniz.
Ay çok tatlıyım.
Öyle şuna bak. Fare spek.
<laughs>
Dur.
Ne güzel parlıyorsun öyle.
Lan vurma lan, zırhım gidiyor.
Şu domuzu da vurayım. Aa, domuzu da vurdum. Domuz buraya gel, kaçma. Hedef aldım seni. Akşam senden falan yapacağım. Ya yakma ya. Ölmekten bıktım be adam.
<laughs>
İki bir izin ver şu domuzu öldüreyim. Ondan sonra ne yaparsan yap. Doğa demin ne güzel olmuştu diye. Havuza girelim mi şeyle?
Havuzu göstereyim mi ben sana?
Havuz mu var? Nehir mi?
Evet.
Ne o su birikintisi?
Ya ben direkt havuz yapmışım, gel.
Baraj. Dur. Domuz beni boğulsun, çok hoşuma gidiyor.
Ha o şey modlaydı yalnız.
Ha?
Mod yok şu an.
Domuz.
Dur ben şu bitkileri bir.
Ha, tekmeyi koyayım şeyine.
Gel yanıma gel.
Gel buraya tatlım. Aha düştü.
Yanıma gel, yanıma gel, geri zekalı.
Ya bir dakika dur ya.
Yanıma gelsin.
Aa öldü.
Yanıma gelsene.
Görev başı. Ay sen o şey sandım, çubuk sandım. Neredesin? Vale vale. Mezar mı var?
Görüyorum seni.
Seni göremiyorum. Neredesin? Konum at.
Gördün mü?
Gördüm.
<laughs> Konum at, neredesin? Konum at. Denizle funny.
Of, yine bir şeye takıldım ya. Ben bu çukurlardan çıkamıyorum. Kalede.
Al havuz.
Allah'ım. <laughs>
Bir dakika. Uf, gel.
Boğulmak keyif. Yazın sıcağına çok iyi olur. Bir tane daha aqua yapsak.
Bu normalde havuz için mi yoksa bir şey falan. Aha boğuldum. Domuz da atsana buraya.
Dur lan yatak vereyim bekle. Yatamıyorum.
Ay yatalım yaşasın.
Gel lan şuraya gel. Gelsene kızım.
Neredesin ki? Aa, eve mi gireyim? Aa gördüm seni.
Kale lan burası ne evi?
Kapıdan bir türlü geçemiyorum. Evet olsun. Ha, uf, hayır ben kapacağım.
<laughs>
Aa ayrıl dedim ha. Sonsuza kadar uyusak. Da uyumak istiyorum.
Günaydın.
Hadi günaydın.
<laughs>
Kahvaltı ister misin? Ay. Bir dakika. Evet. Oo, bak ay. Ben de parçaladım, ben de parçaladım. Seni dövmek istiyorum ama parçalamak değil.
Aa, lan ne yapıyorsun?
Aha domuz. <laughs> Domuz. Domuzu saldıralım. Ay bir tane de şey. Bu ne, maymun mu?
Hayır lan koyun o.
Maymun. Ha inanamıyorum.
<laughs> Bye.
Selam.
Bir dakika. Bir de 2 dakika beklesene.
Tuvalete mi gidiyorsun?
Yo. <laughs> Ne vuruyorsun lan? Bir dakika videoyu durdur. Şimdi beni izlesene. Bakma, bakma.
Neredesin ki?
Bakma. Şimdi videoyu alıyor değil mi?
Oo düş.
<laughs> Bombalama.
<laughs> Öldüm mü? Öldüm mü? Elinde telefon mu var? Sen de buraya bir daha gel.
<laughs>
Adam olacak. Sana kaç defa suya atlama öyle diyorum çocuğum. He sen atlamayı.
Dünyanın lan uzaydan düştüm geri zekalı.
Al, al sana. Al sana. Uzaydan düştüm. Ben de istiyorum. Aa. Havuza girsem sönüyor mu? Oo, bunu yeni öğrendim. Çok güzelmiş. Çok çok iyi. Bari bir yerde banyo var.
Ya baloncuğum ters ölüyorsun.
Vallahi kafamda gardiyan gibi bekliyor.
Lan geldim.
<laughs> Niye hep burada bu? Ben şimdi uyuyamıyor muyuz?
Hayır.
Uykum ya, öğlen uykusu diye bir şey var.
Yok. Oynamak yok.
Demek ki güzel. Gidelim. Canım al. Yat istersen yarın gidelim. Ha?
Benim arkadaşlar.
Yat istersen diyorum.
Deniz şu an çıktı. Artık bölümümüzü bitirmenin vakti geldi diyorum. Şöyle bana bakıyorsunuz mu? Ben de dur şöyle kendime bakayım. Açamadım. Evet arkadaşlar. Bu bölümden de bu kadardı. Bir sonraki bölümlerde bekleyin. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.